Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bay Dergi, bugünün haberi şu konu hakkında. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hakkında sadece şunu söylemek istiyorum. Videomu beğenip aşağıya yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğen, çok teşekkür ederim ve videoyla başlayalım. Ünlülerin hayatları dolu dolu. Kamusal ve özel anlar, ancak bir kız partisine gelince, Türkiye'nin en sevilen oyuncularından birinin sunuculuğunu üstleneceği programla ilgili söylentiler de gecikmedi. Ve bu seferki kahramanımız yakın zamanda Afra Saraçoğlu oldu. En yakın arkadaşlarıyla, yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir ile yapacağı düğün öncesi, resmi olmayan bekarlığa veda partisi akşam kameralarımıza yansıdı ve izleyicilerde cevaplardan çok soru bıraktı. Afra gerçekten evleniyor mu? Bu toplantı büyük günün açık bir işareti miydi? Kapıda mı? Kahkaha, müzik ve kadın dayanışmasının bol olduğu o gecede neler yaşandı? Kamuya açık hale gelen özel bir akşam, her şey Afra'nın içeri girmesiyle başladı. Karaköy semtinde şık ve bohem atmosferiyle bilinen seçkin bir restoran. O gördü. Çiçek detaylarına sahip kısa, saten beyaz bir elbise içinde ışıl ışıl parlıyor. Ayrıca ten rengi topuklu ayakkabılar ve oldukça doğal, salaş bir saç modeli, 5 yakın arkadaşının eşliğinde. Aralarında diğer oyuncu ve modellerin de bulunduğu Afra, saat 20 sıralarında salona geldi. Ve çok geçmeden şampanya, müzik ve uzun bir akşam yemeği sipariş ettiler ve bu da uzun bir akşam yemeğiyle sona erdi. Fotoğraf çekimi, dans ve bol bol kadeh kaldırmayla son buldu. En çok dikkat çeken detaylardan biri. Masa dekorasyonu, beyaz çiçekler, mumlar, küçük kişiselleştirilmiş kartlar. Sadece bizim için bir gece ve bu gece olanlar geçmişte kalacak gibi cümleler. Kız, tüm bunlar, orada bulunanları ve bazılarını yakalamayı başaran paparazzileri geride bıraktı. Fotoğraf çekiyorum. Acaba bu gerçek bir bekarlığa veda partisi mi diye merak ediyorum. Afra ve Mert, gelişmeye devam sağlam bir ilişki. İlişkilerini resmileştirdikten sonra Afra ve Mert, Türk eğlence dünyasının en popüler ve istikrarlı çiftleri. İkisi de ünlü aktörler. Yoğun iş temposuna rağmen kariyerleriyle aşk hayatlarını dengelemeyi başarmışlar. Son zamanlarda kameralar Mert'i balo elbisesi ararken, alışveriş yaparken görüntüledi. Bu da düğünün pek çok kişinin düşündüğünden daha yakın olabileceği fikrini güçlendirdi. Şimdi arkadaşlar arasındaki bu samimi partide her şey Afra'nın tek sahnelerinden özgürlük ve eğlence dolu bir son geceyle. Bunun en büyük yıldızlarının en saf tarzında, ancak bir miktar zarafetle ve onları çok karakterize ayıklık. Akşamın en çok konuşulan detayları. Görüşme gizli olsa da çeşitli kaynaklar bize bazı özel ayrıntıları doğruladı. Çalma listesi, Afra'nın bizzat seçtiği ve klasik Türk pop şarkılarını içeren romantik baladlar ve Beyoncé, Dua ve Rosal gibi bazı uluslararası şarkılar. En duygusal tost, çocukluk arkadaşlarından biri tarafından söylendi. Kadehini